Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte alışverişe geldik. Hadi gidelim birlikte.
Evet. Aselmira.
Ne istersin?
Bugün ilk Asel Mira'nın alışverişiyle başlayalım değil mi?
Sana çantaları deneteyim mi? Hadi gel çantalara gidelim.
Önce elbise bakalım bence Aselmira.
Ne?
Asel mi? Neymiş o? Evet, çok tatlıymış.
7-8 yaş.
Beğendin mi onu?
Nasıl? Bakalım.
Ama Aselmira burada bak, burada daha renkli elbise.
Bakalım.
Bakalım nasılmış?
Güzel.
Evet.
Çok güzel.
Önce bakalım mı bir? Önce biraz daha alışveriş yapalım, bir bakalım neler varmış.
Hadi gel.
Bir gel bakalım Aselmira.
Hadi bak burada daha çok Ana gel gel Barbie var.
Evet.
Bakalım. Evet. Bak 3-4 yaş. Bakalım bir deneyelim hemen.
Beğendin mi onu Miraç?
Arkadaşlar beğenenler de like atsın. Arkadaşlar çok güzel.
Bence de Aselmira. O tam senlik.
Evet.
Onu çok beğendik.
Evet. Ben de çok beğendim.
Evet. Onun uygun yaşını bulup alalım, olur mu Aselmira?
3-4 yaş.
Tamam. Şöyle şuralara da bakalım mı biraz?
Alacağız.
Evet, o çok tatlı. Onu alacağız zaten. Hadi gel biraz daha bakalım. Tamam. Onu ver bana o zaman.
Evet.
Ver ben tutayım. Tamam. Hadi şimdi gel diğer elbiselere de bakalım. Aa, burada çok güzel renkli elbiseler de varmış.
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım. Ayakkabı mı?
Çorap.
Tamam, şuradan girelim mi Miraç? Şuraya bakalım. Bak şurada güzel şapkalar da varmış.
Ya da sen sana şapka bakalım.
Hadi yürü bakalım Aselmira.
Asel, sana güzel bir şapka buldum.
Ama bunu sevmiyorum. Barbie'yi seviyorum.
Barbie'li mi seviyorsun?
Barbie'li şapka. Burada.
Barbie'li yok burada değil mi Miraç?
Evet. Asel şimdi
Aynen. Ama burada çok tatlı şapkalar varmış Mira.
her şeyi istiyor. Tamam. Bir bakalım hemen.
Tamam, onu bir denemek ister misin?
Lütfen.
Bir tak bakalım. Abisi yardımcı ol Aselmira'ya.
Bakalım senin yaşına uyguna bakalım. Evet.
Yardımcı ol bakalım. Tak hemen öyle. Yaşına bakmana gerek yok zaten Miraç.
Evet.
Deneyeceğiz sadece.
Şöyle.
Bak bakayım bana Aselmira. Çok tatlı oldun.
Ana çok tatlı oldu.
<laughs> Bence de çok yakıştı.
Ben bunu yaz alışverişinde alacağım.
<laughs> Evet, biraz daha bakalım ama şimdi hemen karar vermeyelim şapka için.
Şimdi yaz olacak ya.
Evet.
Ona basana sahil.
Tamam, onu şimdi yerine koyalım, başka bir şeyler bakalım, olur mu? Tamam, onu da ver o zaman bana. Ama sonra yaşına uygun bakarız. Hadi gel bakalım. Ay evet, ayakkabılar varmış bak bu tarafta.
Nerede?
Biraz hızlı olalım bakalım.
Hadi hadi nerede? Orada koş.
Evet.
Asel. Gel bakalım. Burada senin yaşına.
Burada Miraç. Asel Mira'nın yaşına uygun ayakkabılar burada.
Hemen böyle Asel. Sana cross terlik buldum. Asel senin için cross terlik yok.
Bir bakalım Asel Mira hangi ayakkabıları beğenecek?
Asel burada bir sürü pembe sandaletiler var. Tamam.
Hangisi? Babet'i mi beğendin?
Evet.
Ay.
Evet. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir tane daha var.
Düştü.
Çok güzel ama şunu alalım abi.
Evet, çok varmış.
Çok tatlıymış o.
Tamam. Ben alacağım sana. Şimdi başka ayakkabılara bakalım. Alacağım.
Şunu al ama.
Tamam.
Tamam.
Buyur.
Ama onun önce bir yaşına bakmamız gerekiyor. Tamam mı Aselmira? Bir bakalım, biraz daha gezinelim. Şöyle elbise bölümüne falan gidelim.
Asel bence onu bırak, Barbie al. Bak Barbie.
Bence de bak Barbie ayakkabı daha güzelmiş.
27 var. En azından tam senin yaşına göre.
Bunu aldım ama bunu aldım.
Asel.
Ama
Bak Barbie yazıyor.
bunu sevmiyorum.
Çok güzelmiş spor ayakkabı.
Değil mi?
Şunu alalım ya.
Tamam. O zaman sen onu alalım. Barbie istemiyor musun?
Şöyle biraz elbise bölümüne bakalım mı Aselmira? Hiç bakmadık oraya. Hadi bakalım. Hadi koşun bakalım.
Asel, bak pantolon buldum sana.
Baba pardon istemiyorum.
Tamam. Kazak var. Tişörtler var. Ne?
Ne varmış orada?
Bana olur.
<laughs> Elbiseyi mi beğendin?
Ben bunu gördüm.
<laughs> Evet. Çok güzelmiş ama. Bakalım o elbise nerede? Bence bu taraftadır. Hadi bakalım. Koş bakalım. Miraç diğer taraftan geçebilirsin anneciğim.
Asel, bak sana kombin buldum.
Ama kumu istemiyorum ya.
Kombin istemiyormuş abisi.
Ben bile istiyorum.
Barbie'li elbise istiyor. Gel şimdi Barbie'li elbise bulalım o zaman.
Ha, ben bulurum.
Aselmira ben buldum sanırım.
Nerede?
Gel bak burada var. Gel gel. Gel gel gel. Aselmira. Bak.
Asel, istediğin elbise burada.
Gördün mü?
Bunu sevmiyorum küçük.
Sen istedin ya.
Küçük.
Hayır, onu sevmiyormuş.
İstiyorum.
Tamam.
İstedim. Asel o Kuromi.
Ayakkabısı da elinde Aselmira'nın.
Asel bak Kuromi.
Evet, kromili o da. Ama Asel sanırım Barbie seviyor.
Mickey Mouse. Tamam gel sana Barbie bulalım.
O zaman şu tarafa bakalım mı? Gel bakalım, belki bu tarafta vardır.
Bence burada olabilir.
Bence bu tarafta vardır Barbie elbise.
Bunu sevmiyorum ya.
İstemiyor musun onları?
Bak.
Tamam, gel bakalım.
Çok güzel bir kazak buldum.
Ay ya. Kadın sevmiyorum.
Ama bence kazan mevsimi geçti artık Miraç. Yazlık bir şeyler bakalım.
Bunu diyelim mi?
Yazlıklı yazlık.
Ayakkabıyı mı denemek istiyorsun?
Bunu diyelim mi?
Elbiseyi mi denemek istiyorsun?
Bunu diyelim mi anne?
Tamam, onu deneriz birazdan, olur mu?
Aa, bunu diyelim hadi.
Tamam, gel biraz da elbise bakalım ondan sonra.
Anne.
Hadi gel bakalım.
Ya bıktım.
<laughs> Bıkma.
Arkadaşlar burada da yazlık elbiseler var.
Çok güzel elbiseler varmış burası. Rengarenk.
Sevmiyorum ya.
Cıvıl cıvıl ama burası Asel. Çok tatlı.
Arkadaşlar bakın seni de buldum.
Tulum o da değil mi? Ama işte Asel Barbie'li elbise istiyormuş.
Ama Barbie'yi nereden buldum?
O zaman şu tarafa bakalım bence.
Burada Barbie var.
Miraç. Bence bu tarafa gelin. Bu tarafta çok güzel elbiseler var.
Şöyle şu tarafa doğru. Bak pembe tütülü etekler var burada, sevebileceğin tarzda. Evet bak bak çok tatlı burası.
Sevmiyorum.
Asel Mira. Bak çok tatlı elbiseler varmış değil mi Miraç?
Ya. Şunu seviyorum.
Miraç onu bana verir misin anneciğim? Kardeşini ağlamasın.
Arkadaşlar arabamıza koyacağız.
Tamam arabaya koymayalım. Ben elinde tutayım o zaman. Tamam arabamıza alalım onları. Hadi arabamızı sürerken. Asel Mira beğendin mi artık? Yeterli mi senin için?
Evet bence de devam.
O zaman abi için de bir şeyler bakalım mı?
O zaman diyelim mi?
Tamam onu en son deneriz olur mu?
Ama anne diyelim.
Tamam işte en son beraber deneyeceğiz. Ama burada da çok güzel şeyler varmış.
Pantolon.
Evet. Şimdi senin için bir şeyler bakalım mı Miraç?
Evet. Burası da erkekler bölümü.
Hadi gidin bakalım.
Ben kendime pantolon alacağım.
Hadi gidelim.
Bakalım.
Neyi kızım?
Hemen bakıyorum.
Ha o abi için değil mi? Çok güzelmiş.
Tişört çok güzel.
Evet Miraç ben de çok beğendim.
Ama ben lastik paça giymiyorum ki.
Evet abin sevmiyor.
Ben lastik sevmiyorum. Ben bunun gibi paçalar seviyorum. Daha paça.
Düz seviyor abi. Gel bakalım.
Gel bana pantolon bakalım.
Aynen bakalım neler varmış.
Asel bana
Bence önce biraz tişört bakalım mı Miraç?
tişört mü?
Evet o taraf biraz kalabalık.
Asel bana bir tane tişört bulsun bakalım.
O zaman şu tarafa geçelim olur mu? Evet Asel Mira Barbie'li elbise ve ayakkabı almış.
Asel bana tişört bul. Bana bir tişört bul bakalım. Hangi tişört güzelse bana onu.
Şimdi Asel Mira'ya kombin yaptık, sıra Miraç'ta.
Asel bana hangi? Arkadaşlar size bir sorum olacak. Beşiktaş'ta olanlar like, Galatasaraylı olanlar, benim takımımda olanlar abone, Fenerbahçeli olanlar da yorumlara yazsın. Herkes kendine yorumlara yazsın.
<laughs>
Hadi gidelim başka yerlere.
Hadi bakalım kim kazanacak.
Asel bak burada tişörtler var.
Mira sen hangi takımsın?
Galatasaray.
Asel Mira sen?
Ne yapacak?
<laughs> Fenerbahçeli.
Aa,
<laughs> Tamam Miraç şu tarafa bakalım mı? Bak şu tarafta güzel tişörtler varmış.
hangi taraf?
Şu tarafa bakalım bence. Evet hadi bakalım ilerleyelim.
Bak burada yok bak. Aslında burada tam benim yaşıma uygun.
İlerleyelim biraz.
Artık benim modelime uygun tişörtlerimiz var.
Evet.
Hangi tişörtü seçiyorsun bana? Bir tişört seç.
Ama burada güzel şeyler yok. Bak ileride daha güzel gömlekler, pantolonlar falan da var.
Bakalım. Asel Mira. Güzel değil mi?
Güzel.
Ama bana bunların yaşları yok.
Beğendin mi onu Asel Mira abin için?
Ben beğendim.
Abin için kombin yardımı yapmak ister bence Asel Mira'da değil mi?
Bakın 8-9 yaş.
Asel Mira.
Ne yapayım bak? Şuna bir.
Bakalım hangisini beğendin? Çok güzelmiş onun renkleri de.
Şunu ben. İki tane.
Tamam, o da çok yakışır sana.
Koy Efe.
Aferin. Şimdi de abi için bir şeyler bakalım mı Asel Mira?
Bak benim değil.
Ama yeterli bence senin alışverişin artık.
Anne tane değil bak. Buna bir tane.
Hangisine?
Şuna.
O da onun üstü değil mi? Takımı sanırım.
Ama
O da çok güzelmiş.
anne ciddi var.
Gel şuraya da bakalım Asel Mira. Bak şurada güzel çantalar varmış. Geliyorum.
Arkadaşlar bana göre de
Ha, Asel Mira. Sende var ama bu takım bak. Ama var bundan. Bundan mı istiyorsun? Ama bizim evde vardı değil mi?
Diyorum ben. Ay yok.
Bakabilir miyim bebeğe?
Yok.
Aldığım bebeğe bakabilir miyim? Dur bakalım.
Şunu alalım ya.
Dur, çıkmıyor ama çıkaralım.
Şunu. Şunu alalım ya.
Bakacağız, tamam mı?
Şunu.
Asel Mira çıkmıyor maalesef.
Ya.
Şöyle bakalım.
Şunu alalım ya.
Bakalım şurada neler varmış. Bak burada çok güzel bebekler varmış Asel Mira. Gel bakalım abin neye bakıyor. Miraç. Yine Miraç'ın tabii ilgisini çeken <laughs> bölüm. Sen ne bakıyorsun Miraç?
arabalara bakıyorum.
Bakabilir miyim?
Bakın arkadaşlar, isterseniz siz de bakın. Sevdiğiniz bir arabayı yorumlara yazın. Gösteririm hemen arkadaşlarımıza.
Ama bak mor.
Arkadaşlar burada birbirinden güzel arabalar var.
Mor var. Mor alalım mor.
Evet.
Mor var.
Mor arabayı mı beğendin sen de?
Bakayım.
Mor.
Ben hiç görmedim ki.
Asel Mira bulduğunu sepete atıyor zaten.
Hafif.
<laughs>
Sen Hafif mi istiyorsun? Hemen ben bakalım.
Senin en çok beğendiğin araba tarzı hangisi Miraç?
Benim en çok beğendiğim araba tarzı klasik model. Yani şey modeli.
Var mı şu an burada?
Var.
Bize göster bakalım.
Anne bak.
Bir tane bu YouTube musunuz?
<laughs>
Değil. Asel'i çekelim bir.
Ay bak anne anne.
Tamam, var mı beğendiğin bir araba?
Evet.
Göster bakalım. Efendim Asel Mira. Efendim.
Bak. Güzel.
Evet, çok tatlıymış ama o senin için çok büyük. O sana olmaz. O çok büyük anneciğim. Çok tatlıymış ama değil mi? Çiçekli. Tam senin tarzın. Tam senin tarzınmış. Burada çok güzel Asel, burada çok güzel bebekler de varmış.
Yok.
Çok tatlı. Neymiş o?
Yok.
Ne?
Aa, kurumi var. Kurumi.
Çocuk.
Evet, çok yakışır sana o değil mi?
Mama sana. Mama.
O gözlüğün üstündeki karakterin ismi ne?
Mama diyorum ben niye ortadan? Yanıyor.
Ha, güneşten mi? Tamam o zaman. Aferin sana. Güneşten korumak için gözlük mü alıyorsun? O ne peki? Ruj.
Arkadaşlar ben de Mini Cooper'ı buldum.
Evet.
Sevdi mi gözlüğü?
Asel birazcık şu takı bölümüne de bakalım mı?
Arkadaşlar siz takı bölümüne gidin. Benim burada bulamadığım bir araba var. Ben onu bulup hemen geliyorum. Asel'le takı bölümüne gidin.
Tamam hadi gel bakalım Asel Mira.
Anne! Anne ben ne çocuğum var? Anne ben
Neymiş?
bunu.
Hangisi?
Bunu.
Şuradakiler mi? Ama burada senin isteyeceğin bir şey yok ki.
Anne bir
Bak şurada çok güzel takılar varmış.
Anne şunu alalım mı?
Hangisi de?
Şunu
Şu mu? Bu ha bu.
Ne?
Neymiş bu bakalım?
Şey. Ben.
Neymiş o?
Bilmiyorum. Bunu arıyoruz.
Tamam bak şurada çok güzel takılar da varmış.
Bebek. Bebek var bir de. Bebek. Bebek alalım mı?
Çok güzelmiş o bebek de.
Bebek alalım mı?
Kocaman değil mi?
Arkadaşlar ben arabamı buldum.
Anne şimdi.
Evet, burada çok güzel çantalar varmış. Hangisini beğendin? Ama o senin için biraz büyük olabilir. Bak bunlar daha tatlıymış Asel.
Anne.
Bak bunlar daha güzelmiş. Bir tak bakayım şunu, bir tut bakalım.
Ama nasıl
Bakalım. Ay çok tatlı. Çok yakıştı sana. Bir yürü bakalım koluna takarak. Bakayım. Evet çok güzelmiş. Onu kapatmana gerek yok zaten. Gel şöyle biraz başka model de bakalım olur mu?
Bunu.
Tamam. Hemen karar veriyorsun. Yeter ki rengi pembe olsun ama değil mi Mira? Bak şurada da güzel şeyler varmış. Gel. Gel bakalım. Ay çok tatlı şapkalar varmış burada. Şunu bir deneyelim mi? Bak bakayım bana. <laughs> Çok tatlı oldun. <laughs> Evet, evet.
Abisi de geldi.
Asel Mira şapka çok yakıştı Miraç. Bir taksana bir görsen de gör.
Evet aldım.
Evet, meyve seti o. Çok güzel. Oynarsınız evde. Evet. Çorap mı o? Beğendin mi onları? Evet.
Anne, bu Merhaba.
Evet bunlar ama 23 Nisan gösterisi için sanırım Aselmira. Biraz toka bakalım mı sana? Hadi koş bakalım. Geldim. Aa, tütülü etek mi gördün?
Evet.
Çok tatlıymış. Bakalım mı böyle?
Mı?
Bakalım mı? Evet.
Anne şunu alayım mı?
Çok güzelmiş <laughs> ama o büyük gelir sana.
Tamam mı?
O sana büyük olur.
O zaman alalım.
Tamam bakarız ona sonra olur mu? Biraz daha büyümen gerekiyor bunun için. Bence bunlar 23 Nisan gösterileri için çok güzel olur yani. Büyüdüğünde 23 Nisan gösterisine katılırsan söz alacağım sana, tamam mı? <laughs> Hadi gel şimdi sana biraz toka, takı falan bakalım olur mu?
Güzel.
Evet onlar da güzel.
Anladın mı?
Olur.
Ama bunu giyelim artık.
Tamam giyeriz birazdan olur mu? Giyeriz. Hangisini alalım Aselmira? Bence de o çok güzelmiş. Gel biraz daha bakalım mı? Bakalım bak burada da çok güzel tokalar varmış. Çok güzel takılar varmış.
Çok sevmiyorum.
Hangisini seviyorsun peki? Bir sevdiklerini seçsene bakalım sen hangilerini seviyorsun.